Konya'daki bir devlet hastanesinde güvenlik görevlisi kadın iddiaya göre hasta yakını avukat tarafından saldırıya uğradı. Olay sonrası sen benim kim olduğumu biliyor musun şeklinde tehditlere maruz kaldığını öne süren kadın, duruşma görülmeden karşı tarafa para cezasının verilmesine isyan etti.
Olay on yedi Mart tarihinde Konya'daki bir devlet hastanesinde yaşandı. Özel güvenlik görevlisi B A, kalp krizi şüphesiyle getirilen hastanın yakınlarını acil servisin sarı alanından uzaklaştırmak istedi. İddiaya göre hastanın oğlu avukat M A, B A'ya hakaret ederek "Sen benim kim olduğumu biliyor musun?" dedi ve koridorda kadının koluna yumruk attı.
Yaklaşık on üç on dört kişilik bir grup, e, eşi, oğlu ve diğer şahısları tanımıyorum. İki kişi kalmalarına müsaade ettim. Sen benim kim olduğumu biliyor musun e, şeklinde ifadeler kullandı, parmağını kaldırdı. Hayır bilmiyorum, kimsin dedim. Ondan sonra üz-, üzerime yürüdü. Telsizden destek çekmek zorunda kaldım. Koridorda yürürken koluma yumruk attı. Seninle görüşeceğiz aslan parçası. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun şeklinde ifadeler kullandı.
B A olay sonrası can güvenliğinden endişe duyduğunu belirtti.
E, Çalışma alanımda hala tedirginliğim devam ediyor. E, Hasta yakınlarına karşı artık geri durmaya çalışıyorum. Kim, hiç kimseye müdahale etmemeye çalışıyorum. Görevim olması halinde insanların yanına giderken bile korkuyorum. Duruşma açılmadan şahsa sadece para cezası verildi. Avukatım süreci takip ediyor. Avukat olması cezasız kalması anlamına gelmiyor. En ağır ceza ile yargılanmasını istiyorum.